Öncelikle merhabalar, ben Furkan Taşkın, hemşireyim. Mardin Özel Alya Sağlık Kabininin kurucusuyum. Acil servis ve yeni doğan yoğun bakım ünitesi tecrübelerimi sağlık kabini açarak değerlendirmek istedim. Dilerseniz kabinimizde vereceğimiz hizmetlere geçelim. Burası bizim tıbbi işlem odamız. Burada pansuman işlemlerimizi yapıyoruz. Küçük cerrahi işlemlerimizi yapıyoruz. Dikiş atımı ve alımlarını burada yapıyoruz. Alçı yenileme, Amerikan alçı gibi işlemlerimizi, yara bakımı ve kulak delimi gibi işlemlerimizi burada yapıyoruz. Aynı zamanda burada sonda da takıyoruz. Burası bizim müşahede alanımız. Serumunu taktığımız hastalarımızı konforlu bir şekilde otomatik ayarlanabilir yataklarımızda dinlendiriyoruz. İğnelerini ve oksijen buhar tedavilerini de burada yapıyoruz. Tek kullanımlık yastık ve yatak örtülerimizle ve alanımızın temizliğiyle hijyene verdiğimiz önemi de görebilirsiniz. Aynı zamanda hasta mahremiyeti açısından da her yatağımızda perde bulunmaktadır. Kabinimizde hijyen, konfor ve mahremiyet en üst seviyede tutulmaktadır. Burası da kabinimizin bekleme alanı. Hastalarını bekleyen hasta yakınlarımız burada konforlu bir şekilde hastalarını bekleyebilirler. Bütün işlemlerimizin yanı sıra kabinimize gelemeyen hastalarımız için evde sağlık hizmeti de vermekteyiz. Mardin'in ilk ve tek sağlık kabini olup Mardin halkına hizmet etmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Gayret bizden, şifa Allah'tan.